Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Pendikspor kariyerimizin on altıncı bölümüyle birlikte karşınızdayım. Bir önceki bölümde mükemmel maçlar çıkarmıştık. En sonki bölümde son maçını eğer video izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Başakşehir altı sıfır mağlup ettik. Bu serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayınız. Bölümümüzün ilk maçı Adana Demirspor maçı olacak ama o maçtan önce bir antrenmanımız var. Adana Demirspor önemli bir rakip. O maçtan sonra da Chelsea maçı olacağı için bu bu maçta biraz rotasyonik bir şey yapacağım. Adana'nın kadrosu bu şekilde olabilirmiş. Nketiah oynasın. Saibari oynasın. Kouassi'yi bayağıdır oynatmıyorum. Ken oynasın. Walker, Mitchell oynasın bir de. Maç kadromuz bu şekilde. Bölümümüzün ilk maçı olan Adana Demirspor maçına geçelim. Bölümümüzün ilk maçı olan Adana Demirspor maçı başlıyor. Deplasmandayız. Kouassi bir sıfır öne geçirdi bizi. iki sıfır Saibari, üç sıfır Saibari. Kouassi'nin sarı kartı var ama oynasın. Nketiah yerine Saibari'yi forvete atalım. Buraya Lucas Moura'yı getirdim. Maç kadromuz ikinci yarıda da böyle. dört sıfır Kouassi, beş sıfır Saibari. Rakibimizi beş sıfır mağlup ediyoruz. Yedek kadroyla bile yeniyoruz açıkçası. İsmail Saibari on iki gol altı asist. Gerçekten inanılmaz bir performans. Faslı oyuncudan Galatasaray'da üç sıfır yenmiş. Lucas Moura beni niye oynatmıyorsun hocam demiş. Yedeksin çünkü. Chelsea maçı yine önem arz ediyor. Şampiyonlar Ligi. Gruplara bakmak istiyorum. Kıta kupaları. on puandayız. Bayern Münih dokuz puan. Chelsea dört puan. Chelsea'yi yenersek çıkmayı garantiliyoruz zaten. Sonraki maç oynamayacaksın kardeş. Kouassi çıksın. Cabral, Pino, Saibari geçen maç bizi kurtarmıştı Şampiyonlar Ligi'nde.
Maça böyle başlayalım. Maça geçelim. Maçımız başlıyor. Şampiyonlar Ligi'nde önemli maç. Kyle Walker sarı kart gördü. Kötü bir maç geçiriyoruz. Hücum yönünden. Figoli burada oynasın ya. Cabral çıksın, Lucas Moura ve Saibari girsin. Defansların yerini değiştirelim ve Drahem oyuna girdi. Odegaard golü yedik. Maalesef kötü bir sonuç aldık. bir sıfır. Donnarumma iyi oynamış diyor ama ben inanmıyorum. Bizim takımımız kötü oynadı. Bayern de yenmiş üç bir. Gruptan çıkmamız biraz zora girdi gibi sanki. Beşiktaş maçı var. Beşiktaş maçından hemen sonra da Bayern Münih maçı var. Fatih Karagümrük bir sıfır Galatasaray yenmiş. Bu antrenman yapalım. Maça yedek çıkalım ya. Nketiah oynasın. Lucas Moura, Saibari, Mitchell. Kouassi yedeklerde dursun. Maç kadromuz bu şekilde, maçımıza geçelim. Maç başlıyor. Galatasaray dedim pardon. Beşiktaş sıfır Saibari. Nketiah çıksın. Kouassi forvete girdi. iki sıfır oldu ama kırmızı yedik. üç sıfır. Rakibimiz üç sıfır mağlup ettik. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih maçı oynayacağız şimdi. İsmail Saibari ilk on bir başlamalı mı? Gerçekçilik açısından başlatacağım kendisini. Bence başlamalı. Kötü oynarsa değiştirir zaten ikinci yarı. Bir şeye bakmak istiyorum. Cabral mı çok performans göstermiş? Pino mu? yedi nokta elli üçe yedi nokta şey ama Pino az maça çıkmış. Pino burada oynasın. Pino üstte oynasın hatta. Saibari burada. Figoli ve Thiam. Maç kadromuz böyle olacak. Maçtan önce antrenmanımız da olacak galiba.
Bir aralığa girdik. Galatasaray dört bir yenmiş. Kiralık oyuncumuz sakatlıktan dönmüş. Ayın oyuncusu İsmail Saibari. Beklendik bir şeydi zaten. İlerleyelim. Bayern maçına doğru geçelim. Maçımız başlıyor. Çok önemli bir maç. Lider olmak istiyoruz. Bayern'i yenersek lider olarak çıkacağız. Gnabry bir sıfır oldu. Pino kötü oynuyor. Yerine Cabral oynasın. Nketiah yerine Kouassi sokacağım. Mitchell oynasın. Saibari ile Cabral yer değiştirdi. Haydi çocuklar. Eren Elmalı yedi. Kouassi attı. üç bir yeniliyoruz. Eğer üç farklı yendiyse Chelsea gruptan çıkamıyoruz maalesef. üç farklı yenmiş olmasın. Chelsea iki farklı yeniyor ve gruptan biz çıkıyoruz. Yanlış bilmiyorsam tabi. Kıta kupaları. Evet, averajla gruptan biz çıktık. Zar zor çıktık ama bizim için iyi değil. Ligde iyi bir performans sergiliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde bunu gösteremedik. Aslında ilk başlarda göstermiştik. Son iki maç kötü skorlar aldık. Atletico Madrid'le eşleşmiş olmamız lazım. Kesin öyledir yani. Kıta kupaları Atletico Madrid. Madrid'in kadrosu nasıl? Leao var, Bastoni var. İstatistiklere girelim. Thomas Partey, Lemar, En-Nesyri, Lautaro Martinez. Güçlü bir kadroları var. Fenerbahçe maçı. Eren Elmalı kırmızı kart cezalı. Drahem oynasın orada. Şu Pino yerine Cabral. Maç kadromuz bu şekilde. Maçımıza geçelim. Maçımız başlıyor. Fenerbahçe maçı. Cabral bir sıfır öne geçirdi bizi.
Kırmızı kart yedik. Nketiah çıksın. Pembeli girsin. Saibari burada oynasın. Da Silva yerine Mitchell yerine Kouassi girsin. Kouassi'yi şöyle yer değiştirelim. bir sıfır önde, bir bir pardon. Ve maç bir bir sona eriyor. on kişi kaldık. otuz dörtteydik, otuz yedide on kişi kaldık. Bu kötü oldu. Belki on kişi olmasak golü bulabilirdik. İlk beraberliğimizi aldık ligde de. Şanlıurfa maçı var. Direkt maça geçelim. Maç kadromuz bu şekilde olacak. Maçımıza geçelim. Bölümümüzün son maçında Şanlıurfa'ya karşı oynayacağız. Kupada Kouassi ve Scout Saibari de attı. Scout'u hedef oyuncu rolünde oynatalım. üç sıfır yendik gibi sanki. Başka gol olmazsa. Rakibimizi üç sıfır yeniyoruz. Bu serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.